Ee, öncelikle e, biliyorsunuz ben yirmi senedir Ticaret ve Sanayi Odası'nda görev yapmaktayım.
Genel seçimlere otuz gün kaldı. Şehrin dört bir yanında vatandaşla buluşmaya devam eden adaylar kendilerini ve partilerini anlatmayı sürdürüyor. Cumhuriyet Halk Partisi aday listesinde Bolu'da birinci sırada yer alan Türker Ateş de sahaya indi.
Üreten hükümete ilettik.
Ateş, Sanayi ve Ticaret Odası Başkanlığı yaptığı dönemde şirketlerin yaşadığı problemleri hükümete ileten değil, çözüm üreten taraf olmaya çalıştığını belirtti.
Dört dönemdir de Ticaret ve Sanayi Odası'nın Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapmaktayım. E, bu dönem bu dönemde e, hep devamlı şirketlerimizin e, problemlerini yukarıda çözüm üreten hükümete ilettik. Hükümetten bazıları olumlu oldu, bazıları olumsuz oldu. İlimizle ilgili problemleri ilettik. Olumlu oldu, olumsuz oldu. Bir noktada e, bir karar vermem gerekiyordu. Artık bu e, süreçte art, e, aslında sorunları ileten değil, çözüm üreten bir yerde yer almak istiyordum. Sonuçta partim olan C H P'de e, böyle bir yola adım attık.
Türker Ateş, toplumda tüm kesimlerin sorunlarını çözmek adına gayret göstereceğini söyleyerek birlik ve beraberlik mesajı verdi.
E, artık halkımızın da problemlerini çözmek noktasında hep beraber çalışacağız. Sadece şirketler değil, bunun içerisinde çiftçimiz, öğretmenimiz, e, sağlıkçımız, herkesin problemini için mücadelemizi vereceğiz. Öncelikle birinci sıra aday olduk ama bu süreçte yirmi bir tane arkadaşımız, ben de dahil, birbirinden değerli arkadaşlarımız oldu. Genel merkez teveccüh göstererek bizleri seçti. Bu süreçte hep beraber birlik beraberlik içerisinde yolumuza bakacağız. Çok kısa zamanda da çalışmalarımızı startını verdik biliyorsunuz. Ee, bahar geldi, farkında değilsiniz. Herkes farkına varacak. Umut ediyorum ki her şey güzel olacak.
Milletvekili adayı Ateş, Bolu'da C H P'den tarihi bir oy alarak üç milletvekili çıkaracaklarını işaret etti.
Şöyle, biz üç tane milletvekili adayız. Biliyorsunuz Bolu'da üç tane milletvekili olacak. Sonuç üç sıfır olması. Yani te- temennimiz bu. Bunun için gayretimiz olacak. Ee, sahadayız. Sahada inanılmaz bir ilgi, alaka var. Gerçekten bunu yapma kabiliyetimiz, gücümüz, e, becerimiz de olacaktır muhtemelen. Çünkü halkın teveccühü bizim üzerimizde. Biz de sorunları bilen, hakikaten sahanın içerisinden gelen kişiler olarak e, doğruları, birleştirici söylemleri, herkesi bütünle alacak, kucaklayacak söylemlerimizle giderek kırmadan, dökmeden bu süreci tamamlamak istiyoruz. Yine takdir halkımızın, hedefimiz üç tane milletvekili. Ee, diğer arkadaşlarımız, diğer partideki arkadaşlarımız da birbirinden değerli arkadaşlarımız Bolu için yarışacaklar ama E, şunu söyleyeyim, e, tarihi bir oy alacağımızı düşünüyorum.
Türker Ateş, Bolu'yu tanıyan biri olarak önemli işlere imza atacaklarını dile getirdi.
İnşallah ben Ankara'ya gidersek bizim arkadaşlarımızla birlikte hükümet de e, Millet İttifakı'nın başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu seçildiği zaman hakikaten çok önemli işler yapacağız. E, biz bir ekibiz. İttifak olarak da beraber çalışıyoruz. Millet İttifakı. Gayretimiz Bolu'ya, millete hizmet. E, memleketimizin çok değerli bir memleketimiz var. Çok güzel bir memleketimiz var. Bolu'yu da tanıyan biri, her yeri gelmiş adamım. Siya, siyasi görüş yapmadım biliyorsunuz. E, odada hiçbir zaman siyasi bir propaganda yapmadık. Her seçimde ilk konuşmam, mecliste ilk konuşmam, herkes siyasi görüşü olabilir. Ceketlerini kenara bırakarak Bolu ile ilgili çalışacak. Biz de böyle çalışacağız. Biz de biz C H P milletvekili adayız ama sonuçta olarak Bolu halkın herkesin oyuna talibiz. Süreci takip edin, görün, çok güzel şeyler olacak. Umut ediyorum ki Bolu halkı bizim yanımızda olacak.